Daha başlatmadıydım ki.
Orhan Usta gelir
Tamam abi.
Sabah su vermedin mi? Sabah su vermedin mi? Yok. Geldiler biliyorum.
Ay maşallah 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 maşallah. Maşallah maşallah. Ay maşallah size. Eyvallah Bekir'im kardeşim, sağ olasın canım. Abiler, dünkü yayını seyreden abilerim varsa biliyordur. Tek soy kırılmamış Sivas kuşu işte bura abi. Hiç kırılmamış, bozulmamış Sivas kuşu istiyorsanız abi. Abi buyurun, burada Sivas kuşu işte. Orijinal Sivas kuşları burada abi. Kuşlarımız. Dün de bahsettim, yine ufaktan bahsedeyim. Abi kuşlarımız tek damar kuşlar. Tek damar kuşlar. İsmet abim sağ olasın abim, hoş geldin, şeref verdin. Kuşlarımız tek damar kuşlar. Paçalarından falan her şeylerinden belli olur. Tek cins kuşlar. At gitsin. Abiler, kuşların hepsi oyunsuzdur. Bakın kuşların içinde hiçbir tane oyunlu kuş yoktur. Bu kuşlar içeride beslenen kuşlar. Size şunu iddia ediyorum. Size şunu da iddia ediyorum. Sivas'ta 100 tane kuş besleyen abim varsa en az 60'ının kumesinde bu kandan kuş vardır. Onu da söyleyeyim size. Kuşlar tam merkezinden alındı. O yüzden hepsi tek kan bunların. Tam merkezinden alındı bu kuşların. 100 tane kuş vardı. 100 tane kuş vardı. Yarıya böldük. 50'si oraya kaldı, 50'si bize kaldı. Kesinlikle seçme dallama olmadı. Kamil abim, Seyret abim, bak düşünürsen her şeyleri sağlam abi bu kuşların. Her şeyleri sağlam. Yalnız bu kuşların hepsi oyunsuz abi. Ben de yalan dolan yok, uçup oynar demem kimseye. Bu kuşların hepsi oyunsuz. Ama bu kuşların altı da sağlam çalışır, üstü de sağlam çalışır, her şeyleri sağlam çalışır. Kırılmamış öz Sivas kuşu istiyorsanız bunlar işte abi. Kırılmamış. Aleykümselam Salim abim, hoş geldin. Aleykümselam Serkan Küçük abim, hoş geldin. Mezat değil Serkan abi. Dün bu ufak yayın açmıştım. Orada abilerime dedim ki kırılmamış öz Sivas kuşları gelecek yarın. Kumesi de aldım geldim bugün. Kumesi de aldım geldim. Şu an onun tanıtımını, paylaşımını yapıyorum. Abiler yanlış anlaşılma olmasın.
Teşekkür ederim Kemal amcacığım. Yanlış anlaşılma olmasın. Bakın kuşların hepsi oyunsuz kuşlar. Kuşların hepsi oyunsuz kuşlar. Kuşların içinde 7 yaşında, 8 yaşında, 9 yaşında kuşlar var. Genç kuşlar da var. Dediğim gibi 100 kuşu ikiye böldük. 50'sini oraya bıraktık. 50'sini aldık geldik abi. Kesinlikle seçme dallama olmadı. Zaten hepsi oyunsuz. Hepsi tek damar kuşlardı. 50'yi bıraktık. 50'yi aldık geldik. Abiler size şöyle söyleyeyim. Bu kuşları ben mezat atma taraftarı değilim. Dün de aynısını söyledim. Ben bu kuşları mezat atma taraftarı değilim. Bana güvenen, bana itimat olan eşime, dostuma birer takım, ikişer takım yollayacağım abi bu kuşlardan. Yani bu kuşlar yanlış anlaşılma olmasın abi. Kesinlikle yanlış anlaşılma olmasın. Ben her mezatıma kümes kuşu çıkar diyorum ama bu kuşlar daha farklı kuşlar abi. Yani toplama kuş kesinlikle getirmiyorum. Ama bunlar çok daha farklı kuşlar abi. Bırak mezatı, bir besleyicinin kumesinde, normal bir besleyicinin kumesinde bile bu kadar tek kan kuşu kimse bir arada bulamaz abi. Kimse bir arada bulamaz. Abi ben zorla da olsa Nazım'ın geçtiği eşime, dostuma, abilerime, kardeşlerime bu kuşlardan birer takım yollayacağım abi. Gerekirse zorla yollayacağım. Yollayacağım. Gerçek Sivas kuşu beslesin abi herkes. Benim amacım bu. Benim amacım bu. Gerçekten kırılmamış Sivas kuşu beslesin istiyorum abi herkes. Yani hiç gözüm arkada kalmadan size bu kuşları yollayabilirim. Mehmet 58 abim. Aleykümselam. Mehmet abi bu kuşlardan bir takım da sana yollayacağım. Gerçek Sivas kuşuydu. Bu kuşlardan bir takım da sana yollayacağım abi. Bilgin olsun. Zorla da olsa yollayacağım abi. Abiler kuşlarımız bunlar. Burada şu an 47 tane kuşumuz var. 50 tane de değil bakın. 47 tane kuşumuz var. 47 kuşun hepsi tek kan, tek damar. Dediğim gibi ben bunları sevdiğim eşime, dostuma, abilerime birer takım birer takım sahiplendireceğim. Şu yayını bir beğenelim, bir paylaşım yapalım. Herkes görsün öz Sivas kuşu, kırılmamış Sivas kuşunu görsün abi herkes. Şu yayını bir beğenelim, bir paylaşalım abi. Bugün de sohbet edek, mezat yapmayak. Herkes şu kırılmamış Sivas kuşlarını bir görsün abi. Tabi maşallahları da eksik etmeyelim abi. Size zahmet maşallahları da eksik etmeyelim. Şu telefonu aç da buraya versene. Ha? Yorumları göremiyorum buradan, kayboluyor ya geri. Toprağım sana bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlama. Biz kardeşiz. Biz kardeşiz, yanlış anlama. Sendeki kuşları da bendeki kuşları da belki de ayağını alıp götürecek kuşlar bu kuşlar kardeşim. Ben sana onu söyleyeyim. Mehmet Ali Özbek abi aleykümselam, hoş geldin. Demir abi kuşlar kuşlar. Esnaftan kuş bu kuşlar. Ankara'ya da Sivas'tan selam olsun Mehmet Ali Özbek abi. Ankara'ya da Sivas'tan selam olsun. Gerçekten Sivas kuşu bunlar işte abi. Bakın kırılmamış. Gerçekten kırılmamış Sivas kuşu diyorsanız kırılmamış Sivas kuşları bunlar. Abiler dediğim gibi şu paylaşımları, beğenileri bir yapın. Herkes görsün abi. Sivas kuşunu herkes görsün.
Kırılmamışını görsün herkes. Sivas kuşu her yerde var. Kırılmamışı da nadir yerlerde var. Öyle söyleyeyim size. Erhan Erzincan abi. Teşekkür ederim. Sivas'tan da Tekirdağ'a selam olsun güzel abicim. Abi kuşlarımız bunlar. Bakın kuşların paça yapılarına, kasalarına, fiziklerine bakın. Hepsi birbirinin aynısı kuşlar. Hepsi birbirinin aynısı. Bir benekli grubu var. Şöyle gök benekliler var. Bir de düz maviler var abi. Hepsi aynı kuşlar. Kimi benekli çıkmış, kimi mavi çıkmış ama hepsi tek kan kuşlar. Aralarında hiçbir tane karışan kuş yok. Kesinlikle ve kesinlikle bir tane deseniz kuş girmemiş bu kuşların içine. Gönül rahatlığıyla ben eşime, dostuma bu kuşları yollayacağım abi. Zorla da olsa yollayacağım. Zorla da olsa yollayacağım abi bu kuşları. Abi fiyatları ne derken irtibata geçelim abi. İrtibata geçelim. Hani şimdi bunları dediğim gibi abi ben mezata çıkartma taraftarı değilim. Çıkartırsam bir iki takım çıkartırım. Çıkartırsam bir iki takım çıkartırım mezata. Geri kalanını çıkartmayacağım. Geri kalanını çıkartmayacağım abi mezata. Eşimize, dostumuza birer takım birer takım yollayacağız. Herkes öz Sivas kuşu besleyecek abi. Sivas kuşunu seven abilerim herkes birer takım Sivas kuşu besleyecek. Abi hiçbir tane kan girme yok bunların içine Demir abi. Bu kuşların içine hiçbir tane kan giren kuş yok abi. Hepsi tek soy. Hepsi de oyunsuz. Hepsi içeride beslenen kuşlar. Hepsi içeride beslenen kuşlar.
Arkası
Bu kuşların içine hiçbir tane kan girmemiş abi.
Biz Oktay abiye bakan bir tane göbenek.
Bu kuşların içine hiçbir tane kan girmemiş kuşlar abi. Bilgin olsun. Bir tane desen kan girmemiş kuşlara.
Burada bir tane benek burada var. Bakayım. Bir erkek.
Abi yayını bir paylaşın. Bir sayıyı toparlayak. Bakın ben diyorum ya bunları mezata atmayacağım ben. Bunları mezata atmayacağım tezgaha. En azından ihtiyacı olan abilerimiz sebeplensin.
Arap mı? Yok o da benekli.
Gerçekten emek verecek insanlar sebeplensin abi bu kuşlara.
He, tamam ben söyleyeyim gayet iyi.
Gerçekten ihtiyacı olan abilerim sebeplensinler bu kuşlara.
Tamam. Tamam.
O değildi ki abi. O değildi ki abi.
Duyma beni mi?
Duran abim. Aleykümselam abi. Hoş geldin. Şeref verdin. Ben Hoca Duran abim.
Yok.
Şu hayvanlardaki paçalara bir bakın hele abi. Şu paçalara bir bakın, kasalara bir bakın. Kamil abi haberleşiriz, sıkıntı yok. Yayından sonra haberleşiriz. <coughs> Abi paylaşım bir yapın, şu sayıyı bir toplasın. Herkes görsün kırılmamış Sivas kuşu.
Bak kardeşim.
Kırılmamış Sivas kuşunu herkes görsün abi. Hocam sökme sökme. Ben numarasını veririm.
He. He. Dur.
Tamam.
Dur bakalım.
Karışmasın.
Tamam.
Dur.
Mahsun abi bunların hiçbiri oyunlu değil abi.
Şimdi bir daha bak bakalım.
Bu hayvanların hiçbiri dışarı çıkmamış hayvanlar.
Şimdi bir daha bak. Karıştı.
Bunların hiçbiri dışarı çıkmamış kuşlar abi.
Bak.
Bunlar öz Sivas kuşları.
Ara.
Kırılmamış öz Sivas kuşları bu kuşlar abi. Dışarı çıkan kuş yok bunların içinde. Hiç bozulmamış bir kan abi. Bozulmamış bir kan. Belki de 30 senelik 40 senelik kuşlar, öyle söyleyeyim size. Hiç bozulmamış kuş istiyorsanız aha buyur abi Sivas kuşu. Gönül verenlere vereceğim abi bunları. Kıymet bilmeyenlere değil. Kimse yanlış anlamasın lafımı. Kıymet bilmeyen abilerim. Yani ben bunları değerlendiririm, uçururum, kaçırırım. Değil de gerçekten ben bunlara çalışırım diyen abilerim bunlara emek versin.
Dur kardeşim.
Yani kıymetini bilecek abilerim emek versin.
Yine al.
Beğenmeyenler de iade etsin. Sıkıntı yok. Beğenmeyenler de iade etsin abi. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Beğenmeyenler de Nadir abi. Abi burada fiyat söylemek doğru olmaz. Bu yanlış olur. Dediğim gibi bunlar mezata çıkmayacaklar abi. Ben şimdi ekrana numaramı yazacağım. Abi gerçek Sivas kuşu beslemek isteyen abilerim düşünsünler bunları. Her şekilde arkasında ben varım. Hiçbir şekilde sıkıntısı olmayacak şekilde arkasında ben varım kuşların. Abi. Abi şu telefonu bana bir getirsene. Bekir mi o abi?
Yok.
Kim? Ha.
Neyse dur, Oktay abiyle konuş. Oktay abi ayarlar onu ya. Tamam, telefon lazım oluyor şimdi.
Oraya benim numaramı yaz.
Boncuk versin.
Tamam koy abi. O bende. Ha yavrum maşallah, sesini seveyim senin. Sesini seveyim senin.
0554 347 7.
554 347 70 58 yaz abi ekrana numaramı benim. Düşünen abilerim varsa değerlendirsinler bunları.
Kemal amca 3 dişi bir erkek olmaz amca. Takım takım amca. Çünkü 3 dişiyi verdim mi erkeğe biz tek kimseye yollayamak. Ben bunlardan eşe dosta takım takım yollayacağım abi. Dişileri içinden seçtim mi erkekleri yollamak olmaz kimseye. Irkı bozulmasın diye herkese takım yollayacağım abi. Irkı bozulmayacak şekilde herkese takım takım yollayacağım. O yüzden tek dişi veya tek erkek seçtirmem abi. Kimse yanlış anlamasın. Tek dişi ya da tek erkek kimseye seçtirmem abi. Ha, takım takım istersen bir takım istersen bir takım, iki takım istersen iki takım ayırırım. Abiler numaram ekranda bakın, Halis Erdoğan paylaştı. Numaram ekranda. Numaram ekranda abi. Abi ben Nazım'ın geçtiği benim sözüme itimat eden abilerime bu kuşlardan birer takım, gerekirse ikişer takım yollayacağım. Bu kuşların ırkını, neslini bozdurmayacağım abi. Tek tek kimseye vermem. Erhan Erzincan abi kaydettiysen yayından sonra ararsın, görüşürüz abi. Tek tek kimseye vermem abi. Kimse yanlış anlamasın. Bir dişi vermem, bir erkek vermem. Verirsem takım takım veririm. En azından kuşların cinsini bozmamış olursunuz siz de. Takım takım veririm. Bekir düşüyor, tamam buradayım demişsin kardeşim. Ben telefonla konuşan sensin belledim Halis'le. Onda sıkıntı yok. Abi kuşlar bunlar. Ha bu Halis ya. Bizim Halis ya. Ha yok.
Ha la bilemem ben.
Tamam onda.
Hı? Lan bu ne?
Yok.
Böğürlerine kirli böğür.
He tamam.
Beneklisi boncuklu olan.
Tamam.
Kirli böğürden bir dışarı. Haber versin.
Yapacak bir şey yok.
Ne güzel işler.
Abi teşekkür ederim. <laughs> Evet abilerim. Eyüp Berk abi bunlara nefes de versen bunlar hiç uçmamış kuşlar abi. Bunlar genç kuşlar değiller bak bu kuşlar 2 yaşında olan var, 3 yaşında olan var, 5 yaşında olan var, 7-8 yaşında olan var.
Birer yaşlılar var. Zaten tüy dökülür, hep uçar.
Ha gençler 1 yaşında olanlar da var. 1 yaşında olanlara da nefes vermek isteyen abim nefes vermek isteyen abim nefesini verir. Genç isteyen abim nefesini verir. Yani 1 yaşında, 1,5 yaşında olan kuşlar var. Genç kuşlar uçar. Mesela şu kuş genç bir kuş. Bu kuş uçar. Genç hayvanlar var işlerinde. Şuralarda genç hayvanlar var abi. Abiler dediğim gibi kuşlarım bunlar 47 tane. 50 tane de değil. 47 tane. Genç var abi diyorum ya bak 1 yaşında olan kuşlar var. Benekliler var, genç kuşlar.
Abi bunları takım takım sevdiğim abilerime değerlendireceğim. Sevdiğim abilerime vereceğim. Bakın bunlar hiç içine kuş girmemiş, hiç içine kuş karışmamış. Orijinal Sivas kuşları bu kuşlar işte abi. Orijinal Sivas kuşları bu kuşlar. Hiç içine kan girmemiş. Orijinal Sivas kuş isteyen abilerim bu kuşları değerlendirsinler. Kuşlarımın hepsi oyunsuzdur. Bakın yine üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Bu kuşların hiçbir tanesi uçmamış. Uçmadığı için bu kuşların hepsi oyunsuzdur. Alan bu kuşları takım olarak alacak abiler. Alan bu kuşları takım olarak alacak. Altına çalışacak. Gençlerini alırsa kendilerini uçuracak. Beğenmeyen her şekilde iade yapacak. Bu kuşlar mezata çıkmayacak. Onu da tekrar söylüyorum. Sadece birkaç takım çıkartırsam hani bilmeyen görmeyen abilerim var illa ki işte içimizde. Onlar görsün diye birkaç takım mezata çıkartırsam çıkartacağım abi bu kuşlardan. Bir takım beneklilerden, bir takım mavilerden. Geri kalanı çıkartmayacağım. Özellikle emek verecek, gerçekten değerini bilecek abilere göndereceğim bu kuşları. Değer bilecek, kıymet bilecek abilere yollayacağım bu kuşları. Abi kuşlara değer verecek abilerim benimle iletişime geçsin. Ben başka bir şey söylemem size. Değer verecek abilerim iletişime geçsin. Gerçekten kırılmamış kuş isteyen abilerim varsa kuşlar burada abi. Öz Sivas kuşları burada abi. Maviler, mavi benekliler gerçekten öz Sivaslar burada. Abi yayını kapatıyorum. Şu beğenileri bir yapalım. Beğenileri bir yapalım abi. Beğenileri bir yapalım. En azından sayımız kadar beğenimiz olsun abi. En azından sayımız kadar beğenimiz olsun. Güzel abilerim şu beğenilerimizi bir yapalım. Şu beğenileri bir yapalım. En azından sayımız kadar bir beğenimiz olsun. 34-35 kişiyiz. 34-35 kişiyiz abi. Beğeni 20 tane lütfen abiler. En azından sayımız kadar beğenimiz olsun. Abi salı ve perşembe günleri her hafta düzenli olarak canlı yayınımız var. Bunu birçoğunuz biliyorsunuz. Salı ve perşembe günleri düzenli olarak canlı yayınlarımız var. Abiler yayınlarımıza çıkarttığımız kuşlar hep kümes kuşları. Gerçekten hep emek verilen emekçi hayvanları çıkıyor. Mezatlardan şuradan buradan toplama kuşlar çıkmıyor kesinlikle yayınlarımıza. Ha bu kuşlar çok farklı kuşlar. Bu kuşlar oyunsuz kuşlar. Bu kuşlar kıymet bileceğe gidecek kuşlar. Yani benim lafıma itimat eden abim varsa benimle iletişime geçsin. Kuşların her şekilde arkasında ben varım. Ki sıkıntısız bir şekilde de geri iadesini alırım. Sıkıntısız bir şekilde diyorum bakın abi. Geri iadesini alırım. Abi Sivas kuşunu seven, Sivas kuşuna gönül vermiş olan, gönül vermek isteyen abim varsa abiler kuşlar burada. Ben de buradayım. Her şekilde kuşların arkasındayım. Abi öz Sivas istiyorsanız değerlendirin. Başka bir şey söylemiyorum ben size. Gerçekten kan girmemiş Sivas kuşu istiyorsanız değerlendirin. Ha şunu da söyleyeyim, yanlış anlaşılma olmasın kesinlikle. Samimi olarak söylüyorum. Yani ben bu hayvanlardan kendime de ayıracağım. Kendime de ayıracağım. En az iki takım da kendime koymam lazım abi. Gerçekten Bulunmayacak hayvanlar. Onu size söyleyeyim abi. En az iki takım da kendime koyacağım ben bu kuşlardan. Eşe dosta herkese birer takım, en az birer takım. Bana güvenen abilerime en az birer takım yollayacağım. Bu kuşların ırkını, neslini hep beraber koruyacağız abi. Sizde sonlanırsa ben göndereceğim. Bende sonlanırsa siz göndereceksiniz. Hani bu kuşlara sahip çıkacağız abi. O yüzden de dedim ya demin. Tek tek kimseye göndermem. Yani bir dişi gönder diyene göndermem. Bir erkek diyene gönder diyene göndermem. İsteyen olursa takım değerlendirecek ve birbirine çalışacaksınız abi bu kuşları. Birbirine çalışacaksınız. Ha birbirinden istediğiniz performansı bulamazsanız kendi kuşlarınızla kırın. Ona itirazım yok. Ama önce birbirleriyle çalışacaksınız abi. Abi cümleten hayırlı akşamlarınız olsun. Yayını kapatıyorum. Hayvanların yemlerini, sularını ben bir toparlayayım. Hayvanların yemlerini, sularını ben bir toparlayayım. Bir hayvanları doyurayım, yerleştireyim yerlerine. Abi ihtiyacı olan abim olursa, düşünürse buyursun gelsin, telefon etsin. Her şekilde yardımcı olurum. Dediğim gibi abi her şekilde kuşların arkasında benim. Kefili de benim, garantisi de benim. Kimin de ne sıkıntısı olursa bu kuşlarla ilgili yönlendirin abi bana veya alıp da beğenmeyen abim yönlensin, direkt benimle iletişime geçsin. Öz Sivas bunlar abi. Başka bir şey söylemiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Son kez bir daha kuşları göstereyim abi size. Son kez bir daha kuşları göstereyim. Dağılıyorlar. Aşağı inmeye başladılar tezgahtan. Abi kuşlar bunlar. Kuşlar bunlar. Bakın kuşların göz renklerine bir bakın abi. Yemyeşil kuşların göz renkleri. Koyu yeşil. Kuşların göz renkleri yemyeşil abi. Bakın abi kuşların göz renklerini görüyor musunuz? Yemyeşil kuşların gözleri. Yani gerçek diyorum abi. Yeri olan Sivas kuşu isteyen abilerim orijinali burada abi. Başka da bir şey söylemiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yayını kapattım. Herkes Allah'a emanet olsun abiler. Salı günü akşam mezatta görüşmek üzere. Size çok kaliteleri çıkartacağım. Salı günü akşam mezatta görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun abi.